Şu an çok heyecanlıyım. Çünkü ilk defa böyle bir şey yapacağım. Ee, evvela evladıma, eşime her zaman yapıyordum ama e, kızımın heyecanını, mutluluğunu düşündükçe sabahtan beri kalbim pır pır oldu. Bakalım nasıl tepki verecek, çok merak ediyorum. Çok istediği bir şeydi böyle pastalara falan üflemek. Bakalım hayırlısı. Bu arada sizi çok seviyorum. İyi ki doğdunuz. İyi ki benim eşim, eşim oldun, canımın içi. Sen de tabii ki iyi ki benim evladımsın, göz bebeğim, canımın diğer yarısı. Sizi çok seviyorum. Videoyu ben başlattım, kaçırmayalım bir şey. Bismillahirrahmanirrahim. Ben sen yaksana.
Nerede konfeti ben nasıl patlatacaktım? Nasıl patlatacağım ben?
Ya yak yakacağını.
Konfeti nasıl patlatacak?
Konfeti, konfeti nerede? Baba, onlar girdiğinde yak, patlatacaksın, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi bak video alıyorum ha.
Bak baba. Bir sol, bir sağ.
Birinden çevirin, birinden
Bir dakika.
Böyle.
Evet. İlk önce bir dakika mumları yakayım.
Aha bu şekilde.
girerken.
Bekleyin az.
Normalde ilk önce. Burası basık mı? Basık.
Öf, elim yandı be.
Yanmadım.
Acele ediyor ya.
Sen yaksaydın Muhammed'im elini.
Şunları nasıl yakacağız baba? Yaksana sen ya.
Ben de bilmiyorum ki.
Öyle ateşe tutun dedi ya.
O zaman bir tane mum alacaksın, onlarla yakacaksın.
Öyle mi yapayım?
He, en güzeli.
Hazır ateş.
Bir şey olmaz, korkma, yak. Çakmak ısınmış. Heh.
Tamam.
Emre'yi çağırın hadi gelsinler.
Tamam, mumları da al.
Bir dakika bir dakika.
Ey Allah mübarek.
Mum, e, mum damlıyor, söndürüyor baba. Gel çakmakla yapalım. Mum damladıkça söndürdü.
Mumdan çıkmış yangın.
<laughs> Ee, kaldırınca
Tamam, bir şey yakacağınız.
kaldırınca sönüyor kızım. Ateşler şeyin üstüne geliyor.
Tamam alın ya, geri alın.
Onlar da olmasa olmaz.
Geri alın, diğerlerini yakın lütfen.
Yak ötekileri.
Yani boş ver.
Emre hadi gelin.
Konfeti bak. Abla kenara gel, kenara gel, video çekiyorum. Kenara gel.
Baba. İyi ki doğdun Hafsa, sonra Emre.
Lambayı.
Hadi Emre bekliyoruz.
İyi ki doğdun Hafsa diyeceğiz, sonra Emre diyeceğiz.
Şey, lambayı yaksan mı sen, sen buraya gel.
İyi ki doğdun Hafsa.
Dün Hafsa,
Lambayı
İyi ki
iyi ki
yakma.
Lambayı söndür.
Hafsa.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Emre. İyi ki doğdun Emre.
Gösterme.
İyi ki doğdun Emre.
Yanmadı. Açsana sen de.
Ay canlarım.
Ya çok moralim bozuldu ya.
Öyle yanıyor gibi oluyor. Söndürüyor.
Ha, biz bilmiyormuşuz ki.
Masası.
Al bunu da. Anne söndürsene ışığı. Çabuk çabuk.
Anne ışığı söndür, anne çabuk söndür ışığı. İyi ki doğdun
Hafsa. İyi ki doğdun Hafsa. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Emre. İyi ki doğdun Emre. Ay! Kalk annem, kalk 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 kalk. Kalk bebeğim. Uuu,
Hadi evde yangın
Bu da, bu da kafasına göre.
Üfle kızım.
Hadi üfle anne.
Hadi bakalım.
Hadi üfle anneciğim.
Evet. Yanacağı zaman yanmıyor, yanmayacağı zaman yanıyor.
Hadi. Söndürün, söndürün. Lambayı yakıyorum.
Ya Kemal Çelik Nilo nedir ya?
Dur Hafsa daha fark etmedi onu. Anne. Hı, dur üflettireceğiz sana dur. <laughs> Bakar mısın?
Tek başına devlet.
Kendi kendine yandırdı. Aynen bari üflettirelim hadi de.
Koronalı uzaktan uzaktan günler diliyorum kardeşim.
Doğum günü kutlu olsun.
Sağ ol. Elini sürme.
Üf üf annem.
Dolmalar annem yaptı.
Evet.
Ha?
Canım. Doğum günün kutlu olsun.
Abi.
Allah razı olsun.
Abi.
Benim mi? Vallahi.
Evet.
Hadi Hafsa üfle. Hafsa.
Al kızım bu da senin.
Evet, doğum günümün ilk hediyesi geldi.
Buyurun. Bu da Hafsa'dan ikinize.
Annem Allah razı olsun. Allah razı olsun. Şu minikleri Hafsa'mın mı?
Ben, benden de canı gönülden bir öpücük.
Hafsa bak burada kim var? Bu kim? Hafsa bu kim?
Babacım Allah razı olsun.
Allah'ım nice güzel günlerini
Hayır.
Yerde yerde bak yerde.
yaşamayı nasip etsin inşallah Rabbim.
Aç bakayım hediyeni, merak ediyorum heyecanla. Belki tahmin ediyorsundur da çaktırmıyorsundur da.
Şu an çok sağda bir şey.
Kim temizleyecek buraları?
Hadi canım.
Vallahi.
Ciddi hadi be. Gerçek laftan mı aldın? Sen numara yapıyorsun. Eşofman altı falan mı?
Ha?
Ya hadi canım.
Oo! <laughs> Bir fanatiğe bu.
Sözüm vardı.
Ciddi olamazsın Münevver.
Sözüm vardı.
Ben hiç bu zamana kadar on numara oynamadım ama hep gönlümde on numara vardı. Kardeşim de onu yapmış.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Onun kartı bende kaldı biliyor musun? Şöyle vereyim sana dur.
Çok güzel olmuş.
Ama biraz şöyle.
Ay yavrum benim. Canım abim. A'yı koymayı unutmuşlar bu arada. İyi ki varsın. on numara adama on numara forma. Adam gibi adamsın. Seni çok seviyorum ama. Kutlu olsun. Yavrum benim. Sağ ol. Allah razı olsun.
Beğendim, ben çok beğendim rengini.
Şampiyon olamasak da şampiyon olamasak da gönüllerin şampiyonuyuz.
Hepiniz bakın bakayım. Baba sen de bak.
Gel.
Hadi bakayım.
Hafsa dişlerini göster anne.
Dişlerini göster.
<laughs>
Gel kucağıma gel ya.
Hafsalar üçümüzün babasının babam bile bizi çeker.
Tamam her şey. Nasıl isterseniz çekelim hep beraber.
Gel.
Hadi böyle çek.
Ay çok tatlı oldu.
Ne oldu ne oldu? <laughs> Aa, iş gel öpeyim geçsin.
İş kafayı vurdu ya.
Gel öpeyim geçsin.
Çok mu sekiz?
Wow, değil mi güzel?
Gel Karagöz'üm. Gel.
Hayır.
E, attı mı?
Oy oy. Bir tanem benim. Ey kızım, ey kızım. Eh bir tanem, eh.
Top. Top mu? He, oyun oynayacağım.
Heh, getir bana, bana, bana takalım onu.
Evet sevgili dostlar, doğum günün bir ertesi gündeyiz. Ee, ben buraları toparladım. Her taraf konfetiydi, canım çıktı yani o konfetileri temizle temizle. Ee, vallahi işte böyle temizledik işte. Halımı kaldırdım bu arada, fark etmişsinizdir. Çünkü Hafsa bezin istemediği, böyle bez istemediği dönemde maalesef ara ara böyle kaçamaklar yapıyor. O halının da berbat olmasını istemedim. Şöyle burası da böyle arkadaşlar. Annemin ve babamın Emre'ye verdiği gül. Böyle işte arkadaşlar, güzel bir akşamdı yani bizim için, bilmiyorum. <laughs> İşte böyle aileyle olunca her şey güzel oluyor açıkçası. Ben de <clears throat> anneme eskiden ne derdim biliyor musunuz? Aklıma gelmişken söylemek istiyorum aslında. Anne derdim ya, biz niye işte kapının arkasındaki şey olur ya, kapının arkasındaki o halıyı kullanmıyoruz derdim. Annem derdi ki işte misafir geldiğinde işte temize kalsın. Ben çok kızardım ya, bizim kullanmadığımızı neden misafir kullanıyor diye. Ama evlendim, barklandım, çoluk çocuk sahibi oldum. Kadını çok iyi anlıyorum. Çoluk çocuk hemen yani o halıyı berbat ediyor. Tabii ki insan biri geldiğinde o anda yüzü kızarmış olabiliyor. Tabii ki çocuklu evde, evde aslında Yüz kızarmaması lazım. Çocuktur, her şey yapabilir. Mesela bazen soruyorlar bu duvarların haline, işte siz ne biçim, işte şöylesiniz böylesiniz. Siz mesela denk gelmeseniz de bazen yazıyorlar. Arkadaşım bu çocuk iki yaşında. Yani duvarları tam karalama dönemi. Ne kadar yapma derseniz tam tersi yapma döneminde. E ben dedim ki karalasın. E zaten boyayacaktık burayı da. Biz girdiğimizde çok pis aldık. Ben bu duvarları mesela kaç kere sildim. Belki beş altı kez sildim bu duvarları. Ev sahibimizle konuştuk. Dedi ya boyatır mısınız? Ya dedik tabii ki boyatırız. Sonuçta biz de yaşayacağız bu evde. E, bunu da boyatacağız zaten. E, hazır boyatacağız. Zaten pisti. Dedik ki karalasın. Zaten şu an karalamıyor. İlk böyle işte buraları karaladı maraladı. Sonra karalamıyor. Hatta <laughs> babam da ona şöyle güzel bir resim yaptı. Kalemleri bulamadık <laughs> o arada. Kalemleri bulamadığı için bu evi de tamamlayamamıştı yani açıkçası. Böyle işte arkadaşlar, bu kadar çok takılmayın her şeye ya. Gerçekten mutlu olun ya. Boş verin ya. Gerçek bunlar ne ya? Bunlar bu beni mutsuz etmiyor. Sizi niye mutsuz ediyor ya? Ben mutluyum arkadaşlar ya. Sıkıntı yok. Valla. <laughs> Evet, size şöyle güzel kokulu annemin bahçesinden güller gönderiyorum. Ve sizi Allah'a emanet ediyorum. Evet, orkidemiz candır. Görüşmek üzere. Bir sonraki video mukbang videosu olacak bu arada. Hadi bakalım. Bu arada mukbang videosundayken e, neler konuşmamızı istersiniz? Eğer sorularınız varsa bu altta da yazabilirsiniz bu arada. Biz de e, ona göre e, cevap veririz Allah'ın izniyle.